Borcu vardı bu. Borcu Başkan Bey.
Gümüş borcu çıktı. Ama Allah'tan Habasu kefil olmuş bana.
Parası yok, pulu yok. Nasıl borç çıkar?
Halit Bey demek herhalde o, değil mi?
Gümüş borcumuzu ödemek üzere.
Ödenmiştir makbuzu yazalım başkanım.
Ne güzel. Sümeryan Güneyform diyor.
Sümerce de var.
Sümerce.
Yani aynı şey. Yani bütün bu eserlerin hepsi depoda. Yani kazancımız da bu zaten. Bir de yayılabilir. Yani daha erken alabilir. Ya fazla olursa işte bunları evet. Kayseri'ye gidiyor. Ve buradan da Anadolu'ya dağılıyor.
Şu anda Kayseri Büyükşehir Belediyesi 8 tane alanda kazı çalışmalarına destek veriyor. Her birinden de gerçekten gün yüzüne çıkan adeta değerlerimiz ile Kayseri'miz daha da önemli ve anlamlı bir boyut kazanıyor. Malumunuz 7,5 milyon yıl önce yaşamış olan değişik fosillerin bulunmuş olması Kayseri'nin paleontoloji ve jeomorfolojik bağlamda yeniden değerlendirilmesinin çok önemsendiğini ve mutlaka bunun yapılması gerektiğini kamuoyu ve bilim adamları takdir etmekte. Yurt dışından değişik bilim adamlarımız Kayserimizi bu anlamda ziyaret etmekte. Biz de bununla ilgili bir müze çalışmasını sürdürmekteyiz. Umarım toparlarız. İkincisi, en önemlisi 70 yıldır Kültepe Kaniş Karum diye bilinen rahmetli Tahsin Özgüç hocamız dahil, değerli hocam burada bu süreç içerisinde emeğe geçen onlarca bilim adamının şehrimize adeta bir katkı sağlayan ve değer katan yaklaşımıyla Kayseri'nin gerçek manada ticaretin merkezi olduğunu, ticaretin yasalarının, sosyal içerikli yasaların Kayseri'de yazıldığını da hep beraber gözlemlemekteyiz. Bu çalışmalarımızı yapar iken şehrimizi turizm odaklı değişik alanlarda tanıştırmak, buluşturmak ve hak ettiği yere getirme adına da ilçe belediye başkanlarımızla dayanışma içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çünkü şehrimizin doğusunda ayrı bir değerler, batısında ayrı bir değerler, kuzeyinde ve güneyinde ayrı değerlerin olduğunu da hepimiz farkındayız. Malumunuz belki de burada paylaşmakta da fayda görüyorum. Bünyanımızın Sultanhan diye mahallesinde bir kervansarayımız var. Şimdi bu kervansarayımız Selçuklular dönemine ait bir tarihi şaheser. Şaheser.
Bu şaheseri İpek Yolu üzerinde gün yüzüne çıkartmak, kamuoyuyla paylaşmak ve orada değişik etkinliklerle, sahiplenme duygusuyla kamuoyunun bilgisine sunmak adına bir etkinlik de yapacağız. Pazartesinden itibaren de orada yeme içme mekanlarını oluşturmak suretiyle değerli Halit Hocam, öyle bir çalışmayla bu değerimizi ortaya çıkaracağız. Elbette bunları yaparken de bilimin ışığında az önce gördüğüm, etkilendim. Sevgili yavrularımızı bu çalışmalarla buluşturmak suretiyle hem bilinçlendirmek hem de en azından bir iz bırakmak. Ne yapıldığını gözlemlemelerini sağlamak. Gençlerimize fırsat verirken çocuklarımıza da bu fırsatların verilmesi gerektiğini hep beraber gözlemek. İnce suyumuzun Viranşehir ya da Örenşehir denilen bölgesinde çıkan yine Roma, Bizans ya da erken Bizans dönemine ait olduğu ifade edilen mozaiklerimizle Kayseri'mizde yeni bir dönem başlıyor.